One place, BlockTube dot T V.
Pazar sabahı. Saatler on biri biraz geçmişken piyasada kahvesini yeni almış gibi temkinli ama uyanık. A M B Crypto'da yer alan bir analize göre Bitcoin için seksen beş bin dolar seviyesi şu anda kritik bir eşik haline gelmiş durumda. Haberde bu bölgenin hem zincir üstü verilerde yoğun işlem geçmişine sahip olduğu hem de büyük yatırımcıların pozisyon aldığı bir alan olduğu vurgulanıyor. Yani fiyat bu seviyenin üzerinde kalabildiğinde güven artıyor, altına sarktığında ise satış baskısı daha hızlı hissediliyor. Biraz arka plan ekleyelim. Bu tarz psikolojik ve teknik seviyeler sadece grafikte bir çizgi değil, piyasanın ruh halini de yansıtıyor. Bitcoin seksen beş bin doların etrafında ne kadar zaman geçirirse kısa vadeli yön konusunda o kadar net sinyaller oluşuyor. Bu durum ekosistemdeki alt projelerden genel risk iştahına kadar birçok alanı dolaylı olarak etkiliyor. Peki sen bu tür kritik seviyelerde nasıl davranıyorsun? Fiyatın yönünü teyit etmesini mi beklersin? Yoksa hareket başlamadan pozisyon almayı mı seversin? Haberin nabzını burada bırakalım. Şimdi bu pazar temposunu biraz yukarı taşıyalım. BlockTube T V'de ritim seni bekliyor. Sıradaki parça tam bu ana yakışıyor.
BlockTube.